Site içerisinde denize yürüme mesafesinde keyfe keder tadilatlarını kendim yaparım ama denize yürüme mesafesinde geniş verandalı, kullanışlı bir evim olsun diyorsanız, hem de fiyatı uygun olsun diyorsanız günümüz koşullarında bu portföy tam size göre. Fiyatını bu e, baremde tuttuğum evlerin hemen videonun başında söylüyorum. bir milyon altı yüz bin lira bu evimiz. bir milyon altı yüz bin lira Akbük'ün merkezinde. Yaz kış kullanıma uygun. Tabii ki ufak tefek tadilatları var, keyfe keder, ama istiyorsanız bu şekilde bile hali hazırda kullanabilirsiniz. Geniş veranda alanı güzel. Taş gibi ahşaptan yapılmış hem çatısı hem veranda korkulukları. Oldukça geniş, kullanışlı bir veranda alanımız var. Arkada ve yan kısımda bahçe kullanımımız mevcut. Ee, bu kısımları ekip biçebiliyorsunuz. Güzel bir zeytin ağacımız var. Zeytinyağı olmuş. beş litresi kaç para? Buradan çıkartırsınız vallahi. Şimdi buradan veranda alanından içeriye doğru giriyoruz. Ee, normalde ana giriş kapımız burası. Hani ana giriş kapısından girdiğimizi varsayarsak sol kısımda bir W C'miz var. Sağ kısımda mutfak alanımız var ve yirmi metrekare kullanımı olan geniş bir salon alanımız bizi karşılıyor. Toplam evet yirmi metrekare çok rahat. Ee, güzel bir koltuk takımı yerleştirilmiş. Siz tabii ki kendi eşya, eşyasız satılık bu arada. Siz kendi eşyalarınızı dilediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Mutfak alanı tam yazlık tipi. Yani mini minnacık, çıtı pıtı. E, altta ve üstte dolapları, burada buzdolabı, burada arka bahçeye bakan bir penceresi var. Pencereler ahşap renkli e, doğramadan oluşuyor. Bu kapımızın arkasında da bir W C ve lavabo var. Işığını da açalım. Bakın tekrar ediyorum. Akbük'ün merkezinin tam içinde, tam göbeğinde, denize yürüme mesafesinde. Ee, üç artı bir, geniş verandalı, keyfe keder tadilatlı. Yani şu an zaten videoda biz evin her detayını sizlerle paylaşmaya özen gösteriyoruz. Ki hani tadilat gerekir mi, gerekmez mi, bu fiyatın içerisine şu dahil mi ya da işte şu masrafı yaparsam bana bu masrafa mal olur diyebilmeniz adına biz her türlü detayı sizlerle paylaşmaya gayret gösteriyoruz. O yüzden keyfe keder tadilatlı bence. Yani hali hazırda bu şekilde de rahatlıkla kullanılabilir. Alt katımız e, yaklaşık yirmi metrekare genişliğinde bir salon, bir mutfak, bir W C'miz, verandaya çıkan bir kapımız ve ana giriş kapımız mevcut giriş katında. Şimdi üst katı incelemek üzere yukarı çıkıyoruz.
Evet, ikinci kattayız. Merdivenden çıktık. Bu arada merdivenler granit, çok güzel bir mermer e, merdiven yapılmış. Bir de böyle eski tip yazlıklardaki gibi çıkışı inişi zor değil. Geniş, kullanışlı, basamakları da konforlu. Merdivenlerden çıktık. Ay. <laughs> İlla bir kapıyla ilgili bir şey yaşayacağım ben. Hemen karşı odada tek kişilik bir yatak, istenirse bir dolabında yerleştirileceği bir alanın mevcut olduğu bir oda bizi bekliyor. Ee, çocuk odası diyebiliriz ve yaklaşık dokuz metrekare. Buradan da benim meşhur çamaşır kurutmalık balkonuma geldik. <laughs> Akbük'ün doğa manzarasına hakim, deniz manzarası yok ama Akbük merkezinin tam içerisinde güzel, e, kullanışlı bir balkon. Videonun sonunda bu evle alakalı takribi ne kadar masraf yapmak gerekir ya da ne yapmak gerekir? Benim tavsiyelerimi soracak olursanız onları da sizlerle paylaşacağım. Burası merdivenden çıktık. Hemen sağ tarafta banyo, W C ve lavabomuz var. Oldukça geniş, yani tadilata uygun. Çıktık merdivenden. Hemen sol tarafta başka bir balkona açılan çift kişilik yatağın ve rahatlıkla bir dolabın sığabileceği genişlikte on üç on dört metrekare büyük bir oda. Burada da yine bol bol çamaşır kurutu. <laughs> Çamaşır kurutmalık diyebileceğim ama hava alabileceğiniz güzel bir balkonumuz mevcut. Güzel bir manzara, yani güneşli havada bunu görmenizde fayda var. Çok güzel zeytin ağaçları, çam ağaçları ve Akbük'ün sırtını dayadığı çam ormanlarını görebiliyorsunuz. Şimdi üçüncü odamıza yukarıya çıkıyoruz. İstenirse tam bu kısımda evet tadilat yapabiliyorsunuz. Merdivenlerden çıkalım ve üst katı inceleyelim. Evet, son kata çıktık. Burada bir odamız var. Burası çatı katı. Burası da teras alanı. Şimdi teras alanına çıkalım. Evle alakalı genel fikirlerimizden ekstra kapı çarpacak diye hissettim. Gerçekten de öyle oldu. Biz veranda alanına çıkalım. Burada bir odamız var ama bunu çekelim Gizem. Ondan sonra veranda alanında buluşalım. Veranda alanındayız. Söylediğim gibi keyfe keder tadilata ihtiyacı var. üç artı bir fakat çatıdan bozma bir üç artı bir. Üçüncü oda çatı kısmına konumlandırılmış. En çok tadilat gerektiren alan ise çatı alanı. Yani yaklaşık bir elli altmış bin liralık bir masrafınız olacak bu evle alakalı. Hadi banyoyu yaptırdım, ben yerlerini laminant istiyorum, duvarlarını şöyle istiyorum, alçıpan istiyorum derseniz tabii ki bu rakam artacaktır. O yüzden keyfe keder tadilattan bahsediyorum ama bu ev e, şu an bir milyon altı yüzden satışta. E, bu lokasyonda, denize yürüme mesafesinde üç artı bir yazlık gerçekten bu rakamlarda bulmak artık bizim için de çok güçleşti. O yüzden değerlendirilebilecek fizibil bir ev diyebilirim sizin için. Dediğim gibi çatı tadilatını yaparım. E, ufak tefek kendime ait keyfe keder tadilatını da yaptırırım diyorsanız Denize yürüme mesafesinde, tam da merkezin içinde yaz kış oturabileceğim site içerisinde bir ev arıyorum diyorsanız burası sizin için doğru adres. Detaylı açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olduğunda da bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the goods? Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should simmer down and pucker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the cuff. I've tried and to kiss you. I don't know if you feel the same as I do, but we could be together if you wanted to.
Do I wanna know?
If this feeling flows both ways,
Sad to see you go.
was sorta hoping that you'd stay.
Baby, we both know.
That the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Ever thought of calling when you've had a few? 'Cause I always do. Maybe I'm too busy being lost to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. If this feeling flows both ways,
Sad to see you go.
was sorta hoping that you'd stay.
Baby, we both know.
That the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day.
Do I wanna know?
Too busy being lost to fall.
Sad to see you go.
Ever thought of calling down?
Do I wanna know?
Do you want me crawling back to you?